Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Sarak. Kanalımıza hoş geldiniz. Birol abiyle yeni bir kuş uçumundayız. Akşam hava biraz güzel olunca dedik hemen inelim. E, kuş uçuralım. Orada sizlere de gösterelim.
Acele edelim, güneş batıyor.
Evet, bir önceki videodan biliyorsunuz çikolatalarımız vardı.
<laughs>
Onlarla beraber bir beyaz uçuruyorduk. Beyaz dün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Akşam yemeği oldu Atmaca'ya. Onun yanına arka tepe bir yavru dumanlımız var. Onu koyduk. Şimdi hep beraber kaldıralım. Bakalım neler yapacaklar bize.
Evet, sürprizleri açık.
Evet. Yorumlara da bekliyoruz. Fikirlerinizi.
Ama yavru daha bir tane, iki tanesi yeni uçuyor biliyorsun, onları da şey yap.
Evet.
İki tanesi bir önceki yavrular. İki ay var aralarında yani.
Evet. Şimdi arka tepe dumanlıyı da attık aralarına. Çikolatayla beraber hepsi nefes vereceğiz. Bakalım zamanı gelmiş mi? Evet. Bu en büyükleri. Şöyle kaldırdık. Hepsi bir anda böyle bir takla manyağı oldular dostlar.
Bak o, o çikolata hemen ayrılıyor nedense. O tek, tek istiyor artık ya.
Olabilir. O bak aldı başını gitti yine.
Vallahi bak.
O zaten en büyükleri. Şu
He. Hep ayrılıyor bak. Bir iki tur atıyor gidiyor kendi kafasına göre sonra.
evet.
Bence onu ayır artık ya.
Evet, onu artık ben de bugün düşündüm. Yine bugün sabah da tek uçtu. Dedim onu ben alayım.
Ha.
Ayırayım artık.
İyi bak yükseliyorlar hemen, güzel.
Evet, bayağı hemen yükseldiler dostlar.
O yavrular için iyi olacak. Taklaları yukarıda söksünler.
Evet. Şu dumanlımızda arka tepe olan gümüş serisi, kanatları zaten beyaz gibi gözüküyor.
He, o mu? Arka tepe, ben öteki zannettim.
Evet.
Onlar nasıl olacak bakalım.
Evet.
Enteresan bir renk vallahi. O yukarıda bak daha iyi sökülüyor. Görüyor musun? Kaç takla atıyor.
Evet. Bayağı da bir iki kardeş zaten bayağı bir yükseldi.
Aynen.
Onlar bizi ayır diyor zaten bak.
Aynen.
İki çikolatalı ilk kardeşler. Bu arka tepe çikolatanın kardeşi daha son kanadında.
Ee,
Son kanadını diziyor, o yüzden uçurmuyorum.
yalnız ne dikkatimi çekti biliyor musun? Tam böyle yerde Sivas kuşu gibi ufacık duruyor çikolatalar ya.
Evet, ufacıklar ama.
O değil mi?
<laughs> Harbiden ufacıklar.
Ne kadar güzel ya. O yüzden bunlar seri taklada böyle.
Evet, mini minnacık ve hakikaten küçüğü de öyle. Arka tepe de öyle. Bak onlar ayrı uçuyor.
Evet.
O ördekler de girdi aralarına. Hadi buyur.
Evet. Bir sefer de onlar yapsa ya.
Yabani ördekler. Hastalık bulaştırmasın.
Bizim yavru Arap falan geldir inşallah. Uçur da böyle. Arıyorsa bizi bu taraflarda.
Bak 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 kuyruksuza bak.
O hava oyununda tam o, o teke düşer abi.
Evet.
O ya belki sefere de baş.
Bak atımın güzelliğine bak. Gördün mü ne kadar attı?
Ha?
Ön tepe. Çikolata bayağı bir atım yaptı. Burada arka tepe. Oo, yarım seferlere başlamışlar.
Havada evet çekiyor. İşte bunlar iyi şeyler.
Evet, bu şey ya, bizim pembe boncuklu bu, pardon. Asansör dumanlımız. O değil mi? Evet. <laughs> Böyle de iyi oluyor kuşlara. Sefere gelmeyi öğretiyor bak. Evet, bu şimdi fena gelecek Birol abi bak. Geldi. Pat pat pat.
Taksız, taklasız inmesinler de.
Evet, aferin. Bu indi.
Teke düşünce seferlerini görürüz inşallah bak.
Diğeri dostlar kendini teke aldı zaten şu anda. Bayağı bir yükseldi.
Bunları biraz daha nefeslendirmek lazım. Bunları sabah akşam uçurman lazım genco.
Evet, sabah da uçurduk. Şimdi akşam da uçuruyoruz. Ama dumanlıdan dolayı indiler. Dumanlı ilk defa.
E niye koydun ki onu onların için?
İşte o da açılsın artık.
He, o yüzden. İyi de öteki açıkları indiriyor baksana.
O da açılsın. Evet ama açılsın. Ondan sonra diğerleri var.
Onu başka kuşlar.
Bir alt kardeşleri var.
Bak ötekilerle bir grup yap ona.
Evet.
Üç tane iyi bunlar. Bu üçü sineğe çıkıyorlar çünkü.
Evet. Onu da alsınlar. O da açılsın artık. O da daha zamanı geldi. Kanatlarını dizdi.
Ya daha var zamanı ya.
Bir, bir alt kardeşleri var daha.
Şubat, Mart'ta anca onlar havalar ısınıp günler uzamaya başlayınca biraz
Evet. Gümüşler var daha onların altına. Daha bakalım. Evet, şöyle yukarıda. Gördüğünüz gibi hayvan kendi diyor yani, beni teke alın diyor değil mi Vural abi?
diyor değil zaten tek uçuyor. Onu ayrılıyor hemen kafadan.
Evet. O zaman artık buraya bir grup daha yapmam lazım.
Bir de bak çok rahat uçuyor yani bence artık tek zamanı.
Evet.
Bak bunun üstüne düş. Bunu sakın ama başka kuşla uçurma genco. Anladın? Kazayla da olsa yanına kuş gitmesin yani. Ama kuyruğu geldi mi zaten başlar o bir şeyler yapmaya.
Evet. Alçalsın bakalım dostlar. Evet dostlar. Kardeşleri indi. Çikolatalar. Arka tepe. Diğer büyükleri burada.
Arka tepe mi?
Yukarıdaki mi? Yok. Düz olan.
Düz değil mi? Bu erkeğe benziyor ama dediğin gibi.
Evet, bu daha büyük.
Büyük erkek gibi.
Evet.
Maşallah kese kağıtlarını kopardı. Hadi yavrum. Hadi.
Oy maşallah. Tam, tam, tam tutturamadı yine işte o takla serisine girince tutturamıyor artık yani.
Cebine inseydi keşke açılınca. Ama sekiz dokuz taklayla iniyor. Ne güzel genco.
Evet. Evet dostlar. Daha açılacak bunlar işte. Teke uçurdukça değil mi Birol abi? Hepsi toplayacak.
Aynen öyle.
Şimdi
Bence onu teke al artık. Aklında bulun.
evet. Diğerlerini de çıkaralım.
Beyazlar başka ya. Vallahi. Seviyorum bu benim beyaz.
Evet. Kim kaldı geriye?
Aralarında kısa paslaşmalar yapıyorlar. on beş dakikayla.
Evet. Geriye Arap'la dumanlı kaldı. Şöyle.
Aslanım eller eller. Lan vallahi maşallah çıkan on takla atıyor lan.
Aha. Evet, bunların annesi çikolataların.
Ay maşallah maşallah. Bir de kanat olsaymış. İş Arap değil mi?
Dişi Arap kanat olsa zaten almıştı, şimdi iki saat buradaydık ya.
Ama o kuş canavar arkadaş, canavar.
Evet, bunları alalım ve de erkeklere çıkaralım. Evet, Arap'ı kaldırdık, kalkış çekmedik arkadaşlar. Kalkışa
Üç dakikayla kalk.
üç taklayla kalktı.
Olsun, bu dalış yapar şimdi sana. Şov yapar. Yalnız bu seferleri çok kısalttı bu. Nasıl olacak bunu ben bilmiyorum.
Bugün fena değildi. Yani şu ağaç boyuna kadar çıkıyorlar.
Abi beş boy gidiyordu bu. Benim dişlerimi görüyordun o eski videoda, geçen seneki videoda.
Evet. Evet.
Hatta ilk defa bu kadar uzun giden kuşum oldu nihayet diyordum. Bu da kısaldı.
Bu bence atım yerini bulduğu zaman uzatacak. Çünkü çok kısa mesafeden giriş yapıyor.
Evet, bu hala bir bir arayış yapıyor. Bir oradan dalıyor, bir buradan dalıyor.
Evet. Daha yerini bulacak.
Ama olsun, bunun böyle uçuşu da güzel ya.
Birol abinin en sevdiği Arapları.
Abi ya.
<laughs> Olsun, uçması da yeter.
Bunun gelişi yeter.
Evet. Bu yarım metreye kadar iniyor dostlar. Sefere başlasın biraz. Evet, geldi.
Bak gelişe bak. Böyle böyle kuşta nerede geliş var? Bak kafamıza geliyor anasını satayım.
Kafamıza konuşuyoruz.
<laughs>
Anladı onun, <laughs> onun hakkında <laughs> onun hakkında konuştuğumuzu anladı.
Aynen, bu beni sever o beni. Görüyor musun ne kadar iniyor hayvan ya.
Evet.
Bir de birden alçalıyor ha.
Evet, şu köşede bir bırak diyorum ya, havada duruyormuş gibi oluyor, bir anda kendini yere bırakıyor.
Bana hızlı geliyor, durup da gelmiyor bu. Dursa sevmem ben öyle kuşu. Bana hızlı gelecek böyle. Dalış güzel, dalış. Dalgıç gibi maşallah.
Zaten tam buradan geliyor. Şuradan şöyle yakalarız.
Bu bana oynasın böyle. Bu benim için güzel. Öyle gidip on beş yirmi dakikada bekletmiyor bizi. Öyle beş dakikada bir, altı dakikada bir.
Evet.
Isınınca yalnız yükseğe çıkıyor bu.
Bakalım biraz daha gelecek, daha zamanı var abi, bahara kadar alışacak inşallah.
Aslanım benim, inşallah ona bir şey olmaz ya.
Evet. Hedefe bir kuş atayım ben.
İner bu. Atma. Uçsun biraz. Daha iki sefer yaptı. Dur bakalım.
Biraz geçsin bakalım.
Ya da aç istiyorsan ya. Hangini atacaksan ya da at.
Atayım mı, atayım mı, atmayayım mı, ne yapayım Birol abi?
Yok şimdi başka kuş da yanına çıkmasın.
<laughs> Yok, kadife Arap'ı atayım yanına, o kanatsız ya.
Anladın mı? Bence atma. Ha, onu at.
O en azından orada takılıyor.
Aynen. Bak ama bu uçuyor, atma ya. Bu anca başladı şey yapmaya. Bırak uçsun bu.
Hadi bakalım.
Bak dalışlara malışlara bak. Bu ne güzel geliyor ya.
Evet. Burada da kümesin önü.
Nereye koyacağım? Orası yakın olur ya böyle.
Gel. Bunun bu atımları, dumanları, tabii dumanlı
Bunlar F on altı. Bunun adı F on altı olsun. Bak bak.
kanat sesini duyduk. <laughs> O kadar yakından geçti.
Kulağımın dibinden geçti.
<laughs> Tamam bak buradan geliyor şimdi bak.
Ha bak. Hadi bakayım.
Buradan.
Hadi bakayım.
Geldi, geldi.
Allah'ına kurban. Yuh.
Bu ne? <laughs>
Hadi Aa, gol kaçtı. Gol kaçtı. Puh!
Ama dostlar hakikaten keyfini uçuruyor.
Rezil.
Şimdi bir daha geliyor bak. Keyfine kursakları yarı dolu kuşların yani.
Rezillik ya. Evet.
Ama bu, bu atımlar da <laughs> yeter yani hakikaten.
Kendi zevkimize uçuruyoruz ama o gelişe gitseydi bu var ya, madalyayı ben ona gider alırdım bir yerden yani vallahi.
Ee, baksa. <laughs> Ve yapar yapar. Bu da şimdi daha yeni yeni abi.
İnşallah. Baksana yarım metreden geliyor. Tam F on altı ya. Hı. Daha ısınmadı gencim.
Evet.
İnecek galiba ya bu. Tok karnına oynamıyor mu diyor. Ne diyor? Protesto mu ediyor? Hadi kızım.
Olabilir.
Gel şöyle bir burgulu döne döne çık görsün amcalar. Hadi.
<laughs>
Bak. Bak. Kendini eğlendiriyor bu. Luna Park'taymış gibi anasını satayım.
Evet ya. <laughs>
Bizi de eğlendir. Ha? Ne oldu? Kısa bıraktı.
Karınları tok, karınları.
Evet.
Keyfe kuş uçuruyoruz.
Ama öyle bu döne döne çıkıyor abi. Bu iyi.
Evet.
Burgulu makarnam benim bu. Ben onun dalışına kurban olayım bak. Vallahi kendini oynuyor bugün, hiç bize oynamıyor. Sana söyleyeyim, dediğin gibi o sabah yapmış yapacağını vallahi.
Sabah yaptı ya sabah. Felaket yine diyorum ya.
Sana. Bak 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 bak. Vallahi hiç. Bence o inmek istiyor, ondan yapmıyor.
Evet.
Oynamıyor yani. İnmeye geliyor. Havamda değilim diyor. Neyse orada uzaktan gelince iyi dalıyor bak.
Evet.
Bak. Dal. Ama işte böyle olmuyor ki abi ya.
Ah be. Karnı tok, karnı bir ol abi.
Ne hevesle bakıyoruz var ya.
Evet. Karnı tok. Da hayvan hala arıyor bak, bulacak. Ondan sonra oynayacak.
Çok kararsız bu ya. Bana benziyor. Dalayım mı dalmayayım mı? Baksana. Şey yapıyor. Ha, inecek bu. İnecek. Belli etti. Olsun yeter gene biraz seyrettik.
Evet.
Bu erkek beyazı bir atsana. Bakayım ne yapacak.
Aferin lan. <laughs> Kart horoza bak. altı yedi yaşında rahat var bu yedi yaşında.
Evet, Birol abinin beyazları biliyorsunuz.
Vallahi öbür kümesten geldi bunlar. yedi yaşında kesin var. yedi belki daha fazla.
Evet. Burada da nefesleniyorlar abi sabahları böyle. Noktaya kadar çıkıyor.
Ben çünkü bir şey olmasın diye dört sene uçurmadım bunları hiç.
Dün bunun yavrusunu da atmaca aldı işte.
E, sakınan göze çöp batıyor. Biz de hayal kuruyoruz onu hanginle eşleştirelim diye. Bunun kalkışı falan müthişti ama o yavrunun, değil mi?
Evet.
Enişte bazen sıkıntı yaratıyordu ama düzelirdi yani.
Onun kardeşi makas aldık ya onu.
Ee,
Dişiyi. Onu işte araba vurmayı düşünüyorum.
bol taklalı bunlar. O, bunlar süper dişinin şeyleri, kanları genco.
Evet.
Yani dişi de anneleri onlardan gelme. O benim beyazları bilen biliyor yani.
Onu işte bu bizi...
Baksana bunlar bak kaç yaşında kuş gene maşallah taklalı maklalı. Bir de abi bunların fizikleri çok güzel yani.
Evet.
Bak iniş takımları güzel. Perdahlı değil yani, şey değil. İnerken açıyor gözü. Baksana şu tipi.
Evet.
yedi yaşında kuşu.
İşte bu buradaki zift Arap var ya, erkek. Onu işte o kanatları makaslıya vurmayı düşünüyorum. Felaket olur ikisi de. Bu Arap zaten tam makina. Hani o seferleri falan çok uzun yani. Şurayı bir açalım ya. Konuşacağımıza kendileri göstersin değil mi? Evet. Bunlar
Şu arka tepenin inişine hastayım bak. Dümdüz oluyor sanki yere, değil mi? Kuyruğa bak, tam yere bak. Al işte çikolata bak.
işte bahsettiğimiz Arap bu.
Makinalı tüfekler bunlar.
Arap emme zift.
Çikolataya bak.
Babaları da aynı.
İyi artık bak. Düzelmiş çikolata.
Fena değil.
Evet.
Hala hala inerken böyle uçuyor yine.
Yorulmuyor.
Bak sabah kaldırayım.
Ha. Bak ama artık yere vurmuyor kendini.
Evet.
Bak şey gücünü toplamış yani.
E, uzun zamandır uçmayınca kanatlar da uçuyor hayvan. Hani sabah mesela onları yavrularla kaldırıyorum. Hani en üstü o zaten. Ama en önce de o iniyor.
Yalnız o Arap'ın iyi kanat sesi var abi. Hangisi o? Beyaz boncuk mu? Beyaz boncuk bir tane kaldı değil mi bizde?
Evet, orada.
Onun kanat sesi bak. Kaldır bakayım onu.
Hangisi o? Burada.
Bak, önünde.
Bu.
Önünde hayır. Beyazın orada.
Bu.
Evet.
Bakalım ona da sıra gelecek. Burada kim var? Ah, bu uçurduğumuzun kardeşi. Bu da diğer kardeşi.
Lan oğlum bunlar da sıklık damardan geliyor herhalde bak.
Öyle. Baksana.
Bunları yumuşak bir kuşa vurman lazım. Bravo.
Ondan sonra
Kime dokunsan ses çıkarıyor gördün mü? <laughs> Baksana. Ha? Maşallah ya. Şeye benzedik biz de. Ne o? Mardinli var ya. Salih Yem mi ne var ya İzmir'de.
orada selam olsun burada.
Evet, o da öyle. Hangi ellese takla atıyor ya.
<laughs> Öyle abi.
Bunlar da aynı öyle.
Bak.
Baksana.
Arka tepe. Bak bak bak. O da bak.
Uçtu bu sabah.
Uçtu. Onlar uçuyor. Yukarıda oyunu var da işte şey yok.
Sefere e, tabi abi kaç kere biz şey yaptık dediğin gibi.
Sefer yok. Evet.
Orada vereliği Kadir'e verdik onun oğlunda.
Evet.
Ne yapıyor acaba hiç?
Evet dostlar.
Yine bir videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Gördük işte ağır ağır kuşlarımızı inşallah diyoruz yaza kadar.
İyi, bayağı azalmış bir de kuşlar. Güzel ya.
Evet. Hepsini hazırlayacağız.
Eskiden yavruların orada bu kadar vardı toplam.
Evet.
Şimdi iyi oldu.
Daha da rahatlayacak.
Hatta koy koy iki üç tane daha götür şeye.
Deniyoruz. <laughs> Bir dahaki videoda, bir dahaki videoda her tarafım karışmış kuş uçurmaktan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın.